Evet sevgili Bi Yaşam'ın değerli takipçileri, hepinize günaydın. Bugün neredeyim? Organizasyon işinde beraber çalıştığımız Nurcan ablam ve Hanife ablamın yanındayız.
Hoş geldin.
Ablalarım ne yapıyorsunuz? Hoş bulduk.
İyi. Hazırlık yapıyoruz.
Kolay gelsin. Bıraktığım gibisiniz. Maşallahınız var.
Aynen bıraktığın gibiyiz. Devam.
Aynen. Evet. Yokluğumda neler oldu? Düğün piyasasında işler nasıl? <laughs>
Çöktü.
Gemlik berbat.
Çöktü saygı.
Sen bu işleri biliyormuşsun o yüzden. Covid fena vurdu.
Evet. Çok sektör olduğu gibi en çok da zaten bu düğün, nişan, kına sektörünü etkiledi.
En son bizi, en kötü bizi vurdu. İnsanlar evlenemiyor.
Maalesef.
İnsanlar evli.
Ama hala nikah şekeri falan yapıyorsunuz.
Ya işte arada böyle kaçamaklar oluyor.
<laughs> Aile arasında insanlar birbirine dağılsınlar vesaire diye.
<laughs> Evet.
Bu arada Nurcan abla az önce bahsettik ya. Umay'ın ilk sahiplenmemizde beraber aslında ilk gittik gördük. Anlatsana ablam nasıl oldu? Umay'ı herkes çok seviyor. Sen de zaten videolarda izlerken senden çok Umay'ı izlemeyi seviyorum dedin az önce.
Umay'ı
<laughs>
Umay'ın hayatını değiştirdik diyebilirim yani gerçekten de. Öyle kötü, yani tam sahipleri çok iyiydi ama bağlı. Orada bir köşede duran bir köpek.
Nasıldı ilk ay?
Tüyleri ay çok kötüydü ya. Tüyleri dökülüyor. Kimseye yanaşmıyor. Allah'ım, arabamın hepsi tüy olmuştu içi. <laughs> Çok kötüydü.
Evet. <laughs>
Arabanın her tarafı tüy olmuştu. O kadar fenaydı ki ya. Çok tatlıydı ama böyle şeydi. E, korkak bir hayvandı. Ama şimdi maşallah var Umay. Harika bir kız oldu.
Kurt oldu, kuzu oldu. İki kere de yavruladı.
Doğum yaptı evet ya. Çok tatlı yavruları var.
Evet.
Çok güzel. Ne yaptın onları?
E işte bizim Muğla'daki arkadaşlar arasında aslında dağıttım.
Dağıttın.
Kurt muydu o?
Kurtu.
Babası Akbaş'tı gerçi son çiftleşti. İşte o da Cesur, bizim videolardan tanır. Serhat abinin köpeği var, Büyük Akbaş.
Evet.
Zaten bütün yavrular annesini de geçti, babasını da geçti. Kurt özelliğinde kangallar oldular.
Şeyde e, Kurtul'daki ailede şimdi Umay'ın halini görse verdikleri
<laughs>
Geri ister belki.
aile orada şey e, çocuk çok ağlamıştı vermemek için. Hani onlar da şey yaptılar, dediler ki hani verelim artık, şey oluyor gerçekten çok aşırı derecede tüy döküyordu ve çok zayıftı.
Bakımsızlıktan mı?
Ya bakımsızlık da değil aslında, hani çok ilgilenememişler. Yani bağlamışlar köşeye bırakmışlar, şey kümesin e, yok damın köşesindeydi değil mi?
Baş. Bırakmışlar öyle. Aa, köşesine evet.
Damın köşesinden aldık onu. Arabaya bindirdik. Sanki şey kırk yıllık İsmail'in arkadaşıymış gibi. <laughs> Ya vallahi bekliyor gibiydi.
Nasıl bekliyor gibiydi değil mi sanki? Bekliyor gibiydi.
Ya dersin ki hani İsmail'i e, bana hiç yabancılık çekmedi ama hani İsmail'e de hani diyeceğim ki kız ya kız belki benden dolayı şey yapmıştır ama İsmail'e de hiç yabancılık hiç yabancılık çekmedi.
Karşı cins.
İsmail gel dedi, geldi hayvan. O kadar tatlıydı ki ya.
Nasıl sarıldı bacağıma falan.
Ya dedi ki tamam, beni kurtaran adam geldi. <laughs>
<laughs>
Bekliyormuş gibi. İlk arabayla girdiğimizde bir havladı falan
Prensleri bozdular.
Ay evet, ondan sonra bu onu sevdi falan ama çok aşırı derecede tüyleri dökül.
haliyle ama.
Sonra bir hafta sonra falan değil mi, tüyleri dökülmüyor artık, şey olduydu.
Tabii ben onu güzel taradım, bakımlarını yaptım, gıdalarını düzenledim.
Ha, güzel taradın, yıkadın falan. Herhalde hayvan bir yani birkaç ay yıkanmamıştı, taranmamıştı. Baya böyle.
Ve hani evsel gıdayla besliyorlardı işte fabrikadan artan yemekleri getirip öyle besliyorlarmış ki
Evet. Evet.
Yemek vermemek mi gerekiyor?
yok. Yani hayvanlara evsel gıda verilmez. Yani yağlı, tuzlu onların işte ama şey
Biz de veriyoruz. Ezme. Süt veriyoruz genelde. Yoğurt, süt.
işte süt, süt onlar da, onlar da çok zararlı.
Süt zaten zararlı aslında biliyor musun hayvanlara?
Tabii canım.
Tabii kesinlikle.
Biz şey hatta
Tatlı vermiyoruz sadece. Pilav vermiyoruz.
pişirilmemiş et de mesela zararlı. Biz şey ben pişirip de tavuk veriyorum.
Yok, pişirip veriyor. Tavuk suyu kaynatıp veriyoruz. Şey veriyoruz.
Aslında en şey işte dengeli mamalar, kuru mamalar.
Mama da var.
Ha,
Mama da veriyorlar. Büyük paket mama almışlar internetten.
aynen.
Onu da veriyorlar.
Ay bunun da çok güzel.
Çok güzel gerçekten.
Evet onunla ben de daha hiç tanışamadım. Ha. O kadar konuşuyoruz yok yok.
Görmedin mi? Ay bak.
Yani çok hikayesini dinledim.
O kendisi korkuyor da beni görünce bana direkt atlıyor.
Var, var, vaktin varsa arayayım getirsinler, bayılırsın.
<laughs>
Çok tatlı.
Valla iyi olur.
Tamam.
Tanışalım onunla da.
O kadar o kadar harika bir şey ki. Buraya gelince Hanife'yi görünce çekiniyor ama beni görünce zıplıyor.
Aynen. Beni çok sevmiyor.
<laughs> Sen diktatör mü yaklaşıyorsun biraz?
Ya korkuyorum ben.
Ben şey korkuyor.
Şey yapamıyorum.
<laughs>
Yaklaşamıyorum. Elleyemiyorum. Isırıyor çünkü.
Seni ısırıyor ama bize bir şey yapmıyor.
Benim de be- bana yaklaşmıyor. Korkuyor benden.
E demek ki hayvan biliyor kime yaklaşacağını.
İşte sen ondan o senden korkunca birbirinize tedirgin yaklaşınca haliyle tehdit algılıyor
Ha, karşı karşılıklı korkuyoruz.
Karşılıklı sevgileri
olabilir.
<laughs> Aynen.
var birbirine. Çok seviyorlar.
<laughs>
Ee sen anlat bakalım. Ne yaptın, ne ettin?
Vallahi ne yaptım ne ettim işte geldim sizi özledim. Ben.
Biz takip ediyoruz seni ama bir yaşamdan takip ediyoruz da gene tabii canlı görmek daha güzel.
Evet o kadar da zamanımız geçti. Ne işler yaptık seninle ne maceralarımız oldu değil mi ablam?
Aa, tabii canım, çok güzel. Evet, çok güzel işler yaptık.
<laughs>
Her zaman da evet, ben gerçekten çok sevdiğim bir kardeşimsin. Yani ay, yüzüne de söylüyorum, arkandan da söylüyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Her zaman öylesin valla.
Ben de sizi çok seviyorum. Yani zaten biz hani işte abla kardeş ilişkisi hani iki dost
Öyle öyle aynen. Her zaman birbirimiz.
ticaretten ziyade her zaman dostumuz ön planda oldu aslında.
Ya bu işlerde ticaret bir yere kadar ya. Ticaret önce dostluk sonra ticaret. Ya ben genelde müşterilerimle de öyleyim.
Aynen öyle.
Önce arkadaşlık sonra ticarete dönüşüyor iş. Hani para ikinci hesap. Önce güzel bir iş yapmak maksat.
İnsanları mutlu edelim ondan sonra.
Ondan sonra hakkımızı alalım.
Yani
<laughs> Geliyor mu?
Ha, geliyor.
Adı neydi?
Ramos.
Heh, Ramos.
Aynen. Tam Ramos.
Ramos, Ramos'la da tanışacağız şimdi.
Aynen gelsin bak.
Vallahi.
Çok fırlama bir şey.
Gerçi ben işte başka hayvanları da böyle seviyorum ediyorum.
Gerçekten çok fırlama var ya.
Aradan vakit de geçse mesela Umay'ın yanına gittiğimde kokluyor kokluyor bir suratıma bakıyor. Yine kimi, kimi sevdin?
Anlıyor değil mi?
<laughs> Bir trip atıyor.
<laughs> Kokudan
benim
<laughs> Tabii.
anlıyorlarmış zaten.
benim Güneş var. Güneş de öyle. Bebek bile aldığımda kucağıma şey yapıyor. Ay, eliyle vuruyor.
Kıskanıyor. Ha, geçen anlatıyordun ya.
İşte şimdi dün akşam gittim oturuyorum ya. Eliyle vuruyor sev beni diye. Komşu diyor ki ne yapıyor bu diyor. E sev beni diyor.
<laughs>
Sev beni diyor yani sev beni. Geldim sev beni artık. <laughs>
O kadar süre hasret çektik bak bütün gün yoktun diye.
Evet yani şey yapmıyor hayvanlar da artık. Onlar aslında hayvan da değil ya vallahi yani iyi bir dostlar gerçekten.
Değil değil valla. Birçok <laughs> birçok insandan aslında daha his hisliler.
Birçok insandan
Anlıyorlar. Yani Umay'la mesela daha yakın zamanda olay oldu. Yumurta alıyordu şeyden kümesten ara, araklıyordu.
Kümesten.
Ondan sonra tabii yiyordu, bir de öyle güzel kırıyor ki içini böyle
Çalıyor.
kim?
dişini. Umay Umay. Dişini geçirip böyle içini boşaltıyordu. Hani yumurta hiç böyle zarar görmüyor. Bir gün hatta bir yerde gördüm. Allah Allah dedim, buraya mı yumurtlamışlar? Baktım içi boş.
Yok bizimki şey yapıyor. Şimdi biz çiftlik kurduk eve.
Efendim anne.
Bahçeye e, inek aldık, tavuk aldık. Abim tavuk falan yaptı işte bahçede yaptı.
Oo çok güzel.
E, şimdi tavukları kümese kovuyoruz ya. O da onları kenardan kovuyor. Gitsin, gidin yerinize diye.
Gidi.
Onlara şeylik yapıyor.
Yol gösteriyor.
Çobanlık yapıyor, yol gösteriyor ya.
<laughs>
Yani hani bak ben yapıyorum haberiniz olsun bana da ona göre.
Aynen.
<laughs> Bana da ona göre davranın diyor.
<laughs> Komşu da pişer bize de de şey.
Yani he. Yani daha yumurta yediğini görmedim ama öyle bir
Bizimki de artık şimdi işte yemiyor, onu da anlatıyorum. Böyle tam yani aldı birkaç kere fark ettim yedim. Umay dedim sen mi çalıyorsun bu yumurtaları? Hemen de böyle utanıyor, kafayı çeviriyor falan. Bir iki hani böyle kızdım. Şimdi alıyor sağlam bir şekilde yumurtayı getiriyor ayağımın dibine koyuyor.
bak ben yapmıyorum haberin olsun diyor görüyor musun?
He. Ondan sa- sağlam şekilde getiriyor koyuyor. Aferin kızım diyor, seviyorum, yumurtayı alıyorum ondan sonra gönderiyorum, ona bir ödül veriyor.
Ya var ya bu kadar olur.
Kıyamam.
<laughs> Yani bir kere söylemek de anlıyor işte. Motora binmesini de sen biliyorsun yine ilk ilk şahit olanlardan ilk gün buraya geldik Umay'la
Biliyorum biliyorum. Ay.
<laughs> Aynen.
<laughs> motora bindirip. O, o gün de mesela hadi kızım dedim bin arka koltuğa. Biniş o biniş. Bir daha zaten arka koltuktan inmedi.
Evet aynen.
Ya Umay e, hemen her şeye adapte olan bir hayvan.
Evet.
Çok hızlı bir adaptasyon şey yapıyor.
Çok zeki yani normal bizim konuşmamızdan, insan konuşmasından anlıyor yani.
Çok ya.
Normal ben insana konuşur gibi konuşup anlatıyorum bazı şeyleri ve hemen anlıyor. Ona göre de hareket belirliyor. Yani ilk o motor muhabbetin öncesinde de arada şey diyordum yolculuğu planlarken, ya diyorum seni bıraksam da Tigin'in ilk yavrusu vardı ya, erkek yavrusu Tigin diye.
He.
Onu mu alsam diyordum mesela. Sinirleniyordu, gidiyordu Tigin'i dövüyordu. Geliyordu benim bacağım patiye atıyordu hani bırak onu hani beraber gideriz gibisinden.
Sen gidemezsin.
İyi tamam dedim işte ertesi gün hadi dedim madem o kadar güveniyorsun kendine atla bakalım koltuğa. Gösterdim arka koltuğu. Çıktı oturdu işte buraya geldik. O gün de okul çıkışı varmış meşhur olduk zaten. Ertesi gün millet yolumuzu çevirip abi diyor köpek nerede yok mu diye <laughs> soruyorlardı.
Volkan bile geçen İnegöl'e gittik ya biz mezarlığa.
Evet.
O gün dediğin gibi köpeği motorun arkasına bindirmiş bir tanesi. Öyle geldi tamam mı? Derenin kenarına. Ondan sonra Volkan dedi ki, anne İsmail abi gibi bak. <laughs> Tamam seni söylüyor hemen.
Ya zaten İsmail şey ilklerin birincisi şey her şeyi ilk yaşattıranlardan.
Aynen.
Ama Umay gerçekten e, bekle, her şeyde bir hayır vardır. Hani senin ilk köpeğin kayboldu ya.
Evet Aslan.
Yani Umay'ın da e, Umay'a da vesile olmuş oldu. Güzel bir hayat yaşamasına. Yani yoksa Umay'ı alamayacaktık.
Tabii çok doğru o konuda zaten hani Aslan aslında birçok şeyi kur, kurmamı sağladı.
Evet.
Bütün kulübeyi yaptım, bütün hazırlıkları yaptım.
Evet.
E, o kaçtı gitti. <laughs> Ki zapt edemiyorduk da onu.
Ya onu bence birileri aldı yani şey değil. O da çok akıllı bir köpekti. Maşallah o da çok şey tatlı bir şeydi.
Bizimkinin uyuyuşuna baksana.
<laughs> Dur burayı da göstereyim. <laughs> O nedir? Ay tipe bak.
Öyle uyuyor bildiğin. Geçen öldü zannettim ben onu.
<laughs>
Aleyna'yı uyandırdım. Dedim ki öldü bu herhalde. Karnı inip çıkıyor mu diye bakıyorum. Yanına da gidemiyorum ya korkudan. Dili de buradan böyle sarkmış bu kadar. <laughs> Ölürsün gülmekten.
Bak çok da güzel ya rengi falan bembeyaz kar gibi.
Evet onu çiftleştirecekler ya şey benim oğlan da alacakmış işte ondan şimdi.
Benekli. Ha, çok istiyor evet. Hatta bir tane de arabada resim vardı onu buluyor sana.
Şimdi geliyor zaten değil mi buraya?
Geliyor geliyor.
Gelsin gelsin bizzat canlı canlı tanışalım bugün onunla da.
Mamayı veriyor ya. Verecek işte Aleyna öğretmeye çalışıyor onu. Mama diyor vereceğim diyor. Otur ama diyor önce tamam mı?
<laughs>
<laughs> Oturuyor mamayı alıyor bir daha kalkıyor.
Otur bak mama var.
Bak mama var. Hani mama? Çok da sevindi ya. Bu Milka ineklerine benziyor siyahlı beyazlı.
Aynen aynen onlara benziyor var ya gerçekten onlara benziyor.
<laughs>
Benekli. Arka tarafı siyah. Kulağının biri kırık yalnız.
Evet bak burada zaten kapak resminde biri bir havada biri yerde.
Kulağın aynen. Kulağının biri kırık.
<laughs> Vay iyi geldi vallahi böyle eskileri de yad etmek, eski tanıdığın dostlarını, sevdiğin insanlarla bir araya gelmek dostlar.
Evet.
Ben şimdi kapatıyorum. Birazdan Ramos gelince tekrar görüşürüz.
Diyorlar nereye gidiyorsun?
<laughs>
Nasıl yağmur yağıyor? <laughs>
Nereye gidiyorlarmış?
İşte ilk yola çıkış hikayemiz aslında denk geldik.
Yola çıkış.
Haberi de yoktu Nurcan
He.
Ben bugün gideceğimden haberim yok
ablanın.
Aynen.
ya.
Aa, evet anlatmıştı.
Ikea'nın orada işte nakliye arasını bekliyorduk aslında bir yandan.
İki yanın orada.
Oraya kadar gittik. Dürdane'ye çıkarken zaten hani kar tipi fırtına ıslandık donumuza kadar.
Şey nasıl yağmur ama?
Motorla mı?
Motorla gittiler.
Motorla tabii.
Umay arkasında.
Allah seni kahretsin.
Bu motorla gittiler. Tamam mı? Gitmişler daha doğrusu. Ben hani orada gördüm. Ama bir baktım e, İsmail'le Umay nereye? Ama Umay da nasıl ıslanmış yavrum benim ya. Ondan sonra nereye? Şeye e, biz gidiyoruz. Nereye? E, gidiyoruz işte Marmaris tarafına yani.
Daha be, o zaman tabii daha o zaman belli değildi yani rotada.
Daha belli değil yani, yani almışlar yolu gidiyorlar. <laughs> Sonra bir baktım
Zaten Muğla hedefte yok da Aydın'da ilk etapta zaten. Aydın'da bayağı dağlarda kaldım bir on beş yirmi gün. On, tabii tabii.
Dağda.
Yani çadır kurduk, orada yaşadık.
şey e, yağmur yağıyor. Ondan sonra bir e, şey geldi, nakliyeci miydi? Onun arkasına işte motoru koydular.
Evet.
Ondan sonra hatta bir yere bırakma dedin bana. Sanki öyle e, onlarla gitmeyecektin de bir şey oldu. Ondan sonra ben de orada bekledik. Sonra bindin onlarla hani şey gittiniz.
Hmm, araba sığ,
He,
Motoru falan yüklemişsiniz.
sığmayacaktı.
sığmayacaktı motor falan sığmadı, bir şeyler oldu. Hayır bırak, Umay kaldı.
Orada, o yolun.
<laughs> Yavrum benim.
Umay'ı zaten yanıma aldım sonra ön koltuğa.
He.
İzmir'e kadar öyle gittik. İzmir'den sonra devam ettik. Çünkü o gece hakikaten yani tamam Dürdane'yi geçtim ama Balıkesir tarafları falan e, çok sakattı.
Çok gidilecek, motorla gidilecek gibi değildi.
Yani karla, kar buzlanma
Bir de şey,
Ne cesaret ama valla.
falan var.
hayır bunu da düşünmüyorum yani. Gene Umay'ı ıslanıyor.
<laughs>
<laughs> Gene Umay.
Ama sağ salim gittik çok şükür. Güzel de oldu yani çok farklı bir deneyim oldu.
Değil mi? Deli cesaret sendeki.
Ya ondaki tam deli. Yani
Vallahi deli
<laughs>
hiç plan yok, bir şey yok.
cesareti.
Kalkmış gitmişler, yola çıkmışlar.
Aynen. Hayatı gelişini yaşıyor.
Yok, plan var, detaylı plan var da işte aslında şeyde.
Yani tam detaylı plan şöyle. Hani e, şey dağa gidiyorsun işte hani.
Tabii. Biraz da doğaçlama olması lazım.
Bir de soğuk yani. He, soğuktu. Soğukta çıktılar yola.
E, istediğim de biraz oydu zaten işte kendimi geliştirmek, en zor koşullarda hayatta kalmayı öğrenmek. E tabii bunu Umay'a da öğretebilmek. Çünkü biliyorsun işte Umay o öğrendi işte dediğin gibi ilk sahiplendiğim zaman da denizi tanımıyordu işte.
Umay öğrendi bunu. <laughs> Vallahi bayağı.
Deniz kenarına indirdiğimde hani hala gerçi denizde kavga ediyor, o da ayrı sorun.
Yok evet.
<laughs> Yani hayvan denizin varlığından haberi yoktu ki üç buçuk yaşında sahiplendik. Büyüktü de Umay.
Büyüktü canım, büyüktü. Orada derenin kenarındaydı ama hiç derenin kenarına indirmemişler. Yani onun kenarına bile indirmemişler.
Aynen.
Onu hiç şey olmamış yani.
İşte beraber birçok insandan fazla yer gezdik Türkiye'de.
He.
Nereden baksan yirmi yirmi beş bin kilometre yol yaptık.
Yani dağ bayır.
Gitmeniz şelale, dağ, bayır, alüvyon, <laughs> toprak, göl, deniz kalmadı.
Evet bayağı bir e, şeyde dağa gittiler orada.
<laughs>
Piknikte şey yaptılar. E, bir şey ekmek değil.
Ekmek mi?
Ekmeği yaptınız. Bir de bir yemek yaptınız. Fırında ba- ne yaptın ya?
Balık, ha, sarsala koyunda.
Balık.
O da çok enteresan.
Evet. Bak ben hepsini izliyorum ya.
<laughs> Vallahi bak Nurcan abla sıkı takip.
Ben haberim, haberim bile yoktu.
Senin dünyadan haberin yok.
İnan ki haberim bile yoktu.
<laughs>
<laughs> Ama bundan sonra izlerim artık.
<laughs> Şey
Tamam,
<laughs>
yaptılar orada.
ben abone oldurdum kendime sana.
Tamam.
Zilleri de açtırdım hepsini.
<laughs> Tamam.
<laughs> Kendi kendine. Bak böyle abone topluyoruz dostlar tek tek.
İyi kardeşim.
<laughs>
Ben benimkinin hepsini yaparım. Beş kişi bizde var.
Ben zaten, ben zaten normalde abonesiyim, şey takip ediyorum canım.
<laughs>
Ne yaptılar, ne ettiler.
Yani sen bile mesela daha sonrasında öğrendin. Ben bu işte bi yaşamı yani yakın çevremden aslında bir nevi hani özellikle duyurmadım.
Evet.
Hani başka yaşamlara ulaşmak için de.
Yani ben kurulumunu biliyordum. Hani söylemiştim bir şey yapıyorum, bir programım, projem var diye ama adını daha söylememiştim.
İşte,
Sonra ben onu e, tabii ki kardeşimin takipçisiyim yani lütfen.
<laughs> Öğrendim. <laughs>
Nerede ne yapıyor?
Biliyorum abla. <laughs>
Görüyoruz yani öyle.
Takipteyiz, doğru
Sıkı
O
yolda diyorsun.
takipteyiz.
Sarsala koyunda da normalde mangal yakmak yasak abla.
Evet.
Ee,
Biz kuzine soba kurduk.
Soba, sobanı da yaptılar, fırında yaptılar. Ama bir ekmek de yaptılar, çok güzeldi.
<laughs>
<laughs> Yemedim ama yemiş kadar oldum oradan.
valla.
Güvenlik geldi abi dedi ne yapıyorsunuz? Dedik iyi sen ne yapıyorsun? <laughs> Yemek yapıyoruz. <laughs> E dedi burada mangal yakmak yasak. E dedim mangal yakmıyoruz ki.
Mangal yok soba. <laughs>
E dedi o daha beter koca kuzine soba kurmuşsunuz buraya. <laughs>
Şeyde, arabadakini çıkarmışlar, arabadakini koymuşlar oraya.
He, arabadaydı evet senin soban.
Tabii arabadaydı.
O da enteresandı yani.
Arabanın da tabii arabanın şeyini de e, şeye çevirirken, karavana çevirirken onun da şeyi vardı.
<laughs>
Bayağı uğraşmıştım ona da.
Evet.
Karavana çevirmeye.
E tabii içine kuzinimizi.
Çok niyetlendim ona ama nasip olmadı. <laughs> Yani başka planlar olunca ama bir karavan, evet sera yapacağım.
Olsun olur be ablam zamanla. Sen de şimdi sera yapacağım dedin.
Artık müşterilerime e, şeyleri, kaktüsleri, çiçekleri seradan satacağım.
Nuru.
Salatalık yapacağım, salatalık satacağım.
<laughs> En güzeli.
Düğünlerde iş yok, salatalık yapıp salatalık satacağım.
<laughs>
<laughs>
Her şey toprakta ablam. Bak güzel.
Yani en sevdiğim iş zaten toprak. Çok severim ben toprakla uğraşmayı. En azından böyle ıvır zıvır iş yapmam diyormuşum.
<laughs>
Ya bu işi de seviyorum da insanlarla uğraşmayı da seviyorum ama işte ee, yani Covid, Covid bizi fena vurdu.
Bir yerden sonra ister istemez.
Yoksa ben çok seviyorum gelinlerle kınalarda oynamayı, onlarla mutlu olmayı. Çok seviyorum. Ben onlarla beraber oynuyorum da, seviyorum da. Çok severek yapıyorum. Ben severek yapıyorum.
Ben de.
Hanife abla severek giydiriyor sadece. <laughs> O oynamayı
<laughs>
Ben oynamayı sevmiyorum.
sevmiyor. <laughs>
Nurcan'a bir bakıyorum halay başı.
Evet, benim de en sevdiğim kısım zaten şeydi.
<laughs>
Hani organizasyon ön hazırlığı zor, stresli. Hani olay nerede çifte telliye bağlıyorsa orada rahatlıyoruz.
Evet, benim en sevdiğim.
<laughs>
Aynen ben de öyle. Olay çift telliye bağladım, bakıyorum. Millet kalkmıyor, şey yapmıyor. Tamam hadi kızlar.
Nurcan horonda bağlıyor.
Of.
O, horon canımız.
Horon benim işim.
Artık horon halay falan da çekemiyoruz değil mi? Sosyal mesafe kurallarına bir halat girip öyle çekmek lazım.
Vallahi ya şurada
<laughs> Arada iki metre mesafeli.
Aynen.
iki senedir bir horon oynayamadım ya, ona yanıyorum.
<laughs>
Yani vallahi
Kurtulacağız artık inşallah diyeceğim de yani evet.
biraz zor ya. Ya artık bununla yaşamaya alışacağız gibi geliyor bana.
Maalesef, maalesef.
Maalesef öyle olacak.
Aşılar geliyor yolda.
Yo, aşı olduk.
Aşağıda gelse yani şimdi bu rahatlığı yöneticiler artık iyice hoşuna gitti yani istedikleri gibi at koşturuyorlar.
Ben aşı oldum.
Olay yani hastalıktan çıktı da neyse <laughs> bu konulara girmiyorum.
Ee, ben sağlık e, kontenjanından yararlanıp, yani sağlıkçıyım ya, oradan bir aşı oldum zaten.
<laughs>
Yani ne zaman? Şubat'ta oldum. İlk aşıyı zaten sağlıkçılara vurdular. Ben aşı oldum. İkisini de oldum. Çok şükür yakalanmadım.
E, Hanife ablam bir Covid geçirdi. O onu geçirdi. Çok kötü hastanede de yattı.
Vallahi geçmiş olsun abla.
Evet.
Evet.
E o zaman sen bağışıklık kazanmışsındır. Sen aşı, aşı olmuş
Astım hastası.
Ya e, üç ay koruyormuş o şey.
gibi olmuş.
Antikor üretiyor ya hani geçirdiği zaman üç ay koruyormuş.
İlla aşıyı yapacaklar.
üç ay sonra tekrarlıyormuş yani. Tekrarlama ihtimali varmış.
Aşı olan da benim bir e, akrabam aşı oldu ve aşıdan sonra Covid oldu ve vefat etti.
Aşı olanlarda da çıkıyor.
Ya bak sen de sağlıkçısın ablam. Yani ne kadar mantıklı. Normal yaşadığımız grip olayları şimdi Covid deniliyor.
Evet.
Ya bak benim hayatımda mesela ateşli hastalıklarla geçti. Eklem ağrısı çektim. kırk bir kırk iki derece ateşler gördüm.
Gördüm.
E, tat alma şey işte koku alma duyum kayboldu. Hani bir hafta on gün boyunca.
O da aynı Covid'in aynı özellikleri. Aynı özellikler.
He işte e, grip de eskiden adı.
Evet. Şimdi Covid oldu.
Şimdi adı oldu Covid.
Oldu.
Ya diyorum ya işte yani insanlar zaten e, şey yani geçirirken gerçekten kötü geçiriyorlar. Ama biz korunmasını da bilmiyoruz. Gerçekten korunmayı da bilmiyoruz. Ee, adamlar yasak diyorlar. Sokağa çıkmak yasak diyor. Herkes sokakta. Herkes ev, serbest diyorlar, herkes evde.
Serbest diyorlar, çıkmıyorlar. <laughs>
Yani ben bu işi algılayamadım. Çok da e, şey veremedim.
İşte ne kadar yasaklarsan bir şey o kadar cazip hale geliyor.
Evet, aynen.
Yani bunu aslında yöneticilerin de işte insan psikolojisini, toplum psikolojilerini aslında herkesten iyi bilip ona göre davranması lazım. Ama işin içine diyorum ya başka planlar, hedefler giriyor.
Ya işin içinde e, tamamıyla şey de var. Tabii ki e, ticari olaylar da var. E, ticari olaylar olduğu için ama tabii burada şimdi esnafa KOBİ şey veriyorlar ya beş bin lira. Bir e, kaç aydır kapalıyız. Yani bize üç bin lira vereceklermiş. Bilmiyorum, verecekler inşallah. Kira desteğimizi de vermediler de. Elektrik faturamızı ödeyeceklerdi. O da kesildi bugün. Ödemediler. <laughs>
İşte o kadar bak ne zamandır
Gerçekten kesildi. Geri
Kesildi sabah.
kesiliyor.
açtırdı.
Evet. E, belediye işte belediye ödeyeceğiz dedi.
Ondan sonra bir de kes, açma kesme parası da alırlar üstüne.
Onu bekledik. Hani ödemeyin dediler. Ondan sonra sabah baktık elektrikler gitti. Ondan sonra bilgi verdik.
O...
Dediler ki işte bekliyoruz. Hani biz de e, dedik ki elektrik kesik ne yapacağız? E, bekliyoruz dediler.
Onlar da bekliyor.
Yani onlar da bekliyor. Kesik elektrikle bekliyoruz. Bakalım üç bin lira verecekler. Verebilirler mi? Onu da bekliyoruz.
Ama senin üç bin lira ya iki yıldaki zararının kaçta kaçı?
Ne kadar bir şey. Ya benim bir, bir aylık kiram zaten.
Heh. E iki, iki yıldır sen zaten mesela neler çekiyorsun, ne zorluklarla uğraşıyorsun.
Kiram gitti.
E işte bu yani bir yandan insanların aklıyla dalga geçmek aslında.
Evet İsmail oldu mu?
Oluyor oluyor, güzel. Daha tamamlamadı muhtemelen. Kim geldi?
Çok tarzı var ya bak.
Ah ah.
Gel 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 gel.
Nurcan'a aşık.
Tamam benim hastam o zaten. Gel gel gel.
Geçen dudağını patlattı Nurcan.
Ramos ne haber lan? Ne haber lan? Gel. Hey maşallah.
Oo çok tatlı ya bu var ya bu bu.
Vallahi. <laughs>
Bu bir tane abisi ya. Ama Umay görmesin bak.
Şşt, ne haber? Allah.
Sevdirmeye yaptı kendini.
Umay Allah'tan videoları izlemiyor. <laughs> Ama kokudan anlar. Ramos.
Vallahi bilmiyorum yani.
Gel, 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 gel.
Umay kıskanabilir.
Gel.
Nereye?
<laughs> Bak, bak, bak.
Nereye geliyorsun sen? He? Sen nereye geliyorsun? Atla. Gel, gel.
Bak.
<laughs> Geçen böyle yaptım. Dudağımı, dudağımı parçalıyordu az kaldı. Dudağımı parçalıyordu.
Severken parçalanıyorsun sen.
Ha.
Gel, gel, gel.
Başka seviyor ya, yatıyor ki sev beni diyor. Yere atıyor
Öpecek.
Öpecekmiş beni.
Havas, ne haber oğlum, ne haber? Ha, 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 ısır, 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 oh. He, he, gel, he, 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 he.
O öyle zaten ya.
O senin tipini, senin tipini.
İki beni biliyor ya.
He, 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 he.
İşliyor.
Gel, gel. Hop, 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 hop. Ne haber lan? Ne haber lan? Ne haber lan? Arada bak elime de dişliyorsun. Elimi de dişliyorsun. Gel gel, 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 gel. Aferin sana, aferin sana. Heh, gel.
Volkan.
<laughs> Hanife abla direkt sana.
Biliyorlar ya beni kocaman tutuyor.
Çok panik.
Evet Volkan. <laughs> Nasılsın? Ramos'un maşallah var. Ne kadarlık oldu şimdi?
Yedi buçuk.
Yedi buçuk aylık. Hala dişleri kaşınıyor, ondan zaten bu ısırma eğilimi var. Değil mi? Dişlerin kaşınıyor değil mi senin? Senin dişlerin kaşınıyor.
Bunu ağzı taklit bu.
Ter, ter, terlik, ayakkabı. Ya yok öyle insanlara var mı saldırma huyu?
Yo.
Hiç yok.
E o zaman tamam.
O saldırmıyor.
Hiç yok. Geçen çocuğun benim tişörtünü yırtmış.
Benimkini yırttı. Yiğit'inkini de yırttı.
Hayır bizim
Ya o oyun amaçlı.
Oyun amaçlı oynarken yırtıyor.
He.
Öyle yani ısırma şeyi yok.
oyun ama ben korkuyor.
Hı.
Şey.
Terlik ayakkabı da araklıyordur muhtemelen değil mi? Bak.
Terlik hastası.
He. He. İşte dişleri kaşınıyor. Gel. Gel. Gel.
Terlik bak bak çiçekleri de yiyor.
<laughs> Çok da güzelsin ama çok da güzelsin.
Yeşillik de yiyor.
Gel tamam gel. Gel gel. Sakin sakin sakin.
Kulaklara baksana.
Gel.
Biri kırık kulağının.
Gel. Heh.
Biri kulağının ya.
Öyle. Olsun. Bu daha şey toparlayabilir. O tipi daha güzel durmaya başlamış. Ne haber lan? Gel. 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 Öyle oğlum. Hı. Çok yakışıklısın. Biliyorsun değil mi? He? Ne oldu, yoruldun mu? He? Yoruldun mu oğlum? Gel. Hop hop. <laughs> He, he. Ha kemir kemir ah. Ah. Oh, ah kemir ah. Ah, ah. Ah. <laughs> Senin ben tipini var ya. Senin ben tipini var ya. He, he. Gel.
Volkan'a takık Volkan'a bak bırakayım ben tutayım Volkan'a atlıyor hemen.
Bak bak kokluyor. Aldın mı mayın kokusunu mu aldın? Ayakkabılarında vardır bak nasıl kokluyor.
Aynen.
Dişi var dişi, dişi kokusu. <laughs> Nerede? Ulan hemen tipin değişti. Tipin mama bacağımı yoluyor. <laughs>
Ay.
Aa, onların ağzı kadar aslında temiz bir yer yok ha. Bütün dezenfektanların yaptığı işten fazlasını yapıyor tabii. Oo. Aa bak pembeli pembeli bir şey gördüm. <laughs> Oo, ona da pembe. Vallahi hemen ulan nasıl... Aa, bütün algıların nasıl açıldı lan? Ulan, ulan itti. <laughs> Ay o da güzel, bak bak burnu.
İsmail sen tut bak, Volkan çıksın kapıya, ne yapıyor Volkan?
Hı, Berkan. Şu an ama o dişiye kilitlendi.
Bak Volkan görsün. Yok yok, Volkan'ı görünce dişi unutur o şimdi.
Nerede Volkan?
<laughs> Bak.
Bak orada. <laughs> Anne nerede? Nerede? <laughs> Hmm, pembeli pembeli güzel. Hadi gidelim. <laughs> Nerede? Hadi gel bak bakalım orada. Nerede? Ha, bak gidiyor. Bak gidiyor seninki. <laughs> Bak dostlar, gösterebileceğim mi? Şuradan bir zoom yapayım hemen. Şurada pembe de bir şey giydirmişler üstüne. <laughs> Muhtemelen cinsleri benzer. Gitti mi oğlum? Gitti mi? Hadi. Hadi koş. Koş. <laughs> Dur lan hemen gaza gelme. Heh, tamam, maske buldu yerde. <laughs>
Maske git dışarı.
Korona olacak.
Git. Ko koronalı maske. Bak aldı kemirecek şimdi.
Koron olacağım. Gerçi hayvanlara şey yapmıyor.
Bak buraya şimdi.
Şşt. Bırak bakayım, gel. Gel. Ver.
<laughs>
<laughs> Bak inatlaştık.
Dişlerini kıracaksın.
Nerede lan maske? Hadi oğlum gel. Gel. Bak bak bakıyor Volkan'a nasıl bakıyor. Gelecek gelecek. Gel. Şşt. Bak geldi, gördün mü?
Orada dur Volkan, gelme bakayım. Gelme gelme, ne yapacak?
Hadi saldım.
Yiğit diyor ki anne şey diyor, Ramos da benim tişörtümü yırttı birazcık.
Gel.
<laughs> Biraz yeni mi?
Birazcık mı dedim.
<laughs> Nasıl bakıyor?
Tişörtünü.
Yeni aldın mı?
Ramos.
Yapacak bir şey yok dedim. Ne yapayım şimdi? Gidip Ramos'u mu döveyim dedim. Seni mi döveyim?
<laughs> Baksana çok iyi ya. Ben daha büyük bekliyordum.
Ufak işte iki aylık mı geldi? kırk günlük mü geldi?
Bebekti bu ya, küçücüktü.
Ne kadarlıktı bize geldi Volkan?
İki aylık.
İki aylıktı.
Küçücük bir şeydi ya. O kadar tatlıydı ki.
Yine de fazla büyümeyecek galiba yani bunlar.
Yok yok, çok büyümüyor bunun cinsi
He.
Uzun bacak ama.
zaten.
Yani şey, o küçük hali daha sevimliydi.
Şimdi de çok sevindi ya.
Ya şimdi sevimli de o bebek ya.
<laughs> Aynen.
Bebekler daha böyle ayrı bir güzelliği var.
Şimdi anca dişlemeye çalışıyor. Gel. Gel. Ya Volkan'ın elini kemiriyor. <laughs>
Mahvetti zaten.
Volkan'ın ısırılmadık yeri kalmadı.
İlk geldiğinde iğne gibiydi, o kötüydü.
Şimdi biraz daha kalınlaşınca o kadar acıtmıyordur. Gel gel. Şşt. Bak, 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 hareketlere bak. <laughs> Hemen kuduracak. Ramos.
Volkan limonu yiyor.
<laughs>
Yiyebilirsin. Ona izin,
Nasıl olsa
Afiyet olsun ona.
ona izin var.
İlk geldi hali buydu.
Bakın burada. Allah tipe bak. <laughs> Lan sen öyle miydin?
Evet dostlar, Ramos'la da tanıştık. <laughs> Vallahi. Ama nasıl dişiyi görünce hemen şey yaptı.
Evet. Kedilere bir de çok şey var öyle. Kedileri gördün mü kovalayacak onları.
Ya, kedileri kovar da şey, hani dişi köpeği görünce direkt
<laughs> Daha genç, yeni ergenliğe giriyor. <laughs> Değil mi lan?
Volkan'la beraber giriyorlar. <laughs>
<laughs> İkiz, ikiniz o zaman ekstra tehlikelisiniz bence. <laughs> Ha. Kemirme lan ağaçları.
Evet.
Evet dostlar, burası da bizim Gemlik'in deresi. Güzel düzenlemişler, su da vermişler. Temiz gözüküyor. Bayağı temizlenmiş. En son hatırladığımda buralar bayağı kötüydü. Şimdi Nurcan ablamların yanından çıktım. Benden önce bir kargo göndereyim diyorum Muğla'ya da. Yanımda taşımayayım. Bir tane karton bulalım şimdi, şurada marketler var. Hadi bakalım. Videoyu kapattıktan sonra bir kutu <laughs> buldum dostlar. Tam benim çantaya göre. on numara oldu. Şimdi bunu güzelce paketleyeyim. Vereyim kargoya gitsin. Ben de yarın yola çıkacağım. Ondan sonra yine Muğla'da kaldığımız yerden devam. Evet dostlar. Bu incir ağacını hatırlayanlar burada mı? İki hafta geçirdiğim evimde, memleketimde artık son günüm. Bugün geri dönüş hazırlıklarına başladım. Birazdan yola çıkacağım. Bu iki haftada birçok olay oldu. Birçok gelişme yaşandı. Dönünce hepsini size teker teker anlatacağım. Ay, demir almak günü gelmişse zamandan, yarı meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan diyoruz. Bu arada aşağıda da anılar, sürprizler, branda ortaya doğru çökünce ortaya çıkan anılar vesaire derken öyle karmaşık duyguların içinde olduğu bir bölümün daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme kadar hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.